Bir tanrı düşünün. Öyle bir baş ağrısı çekiyor ki, Olimpos Dağı'nın doruklarından duyuluyor. Şimşekler bile onun iniltisini bastıramıyor. Tanrıların kralı Zeus. O gün en güçlü düşmanıyla karşı karşıyaydı. Dayanılmaz bir baş ağrısı. Ama bu ağrı sıradan bir ağrı değildi. Bu mitolojinin en şaşırtıcı doğum hikayesinin işaretiydi. Ve bu hikaye bilgelik tanrıçası Metis'le başladı. Metis öyle akıllı, öyle kurnazdı ki Zeus bile onun zekasından çekinirdi. Kehanetçiler uyardı. Metis'ten doğacak çocuk babasından daha güçlü olacak, onu tahtından edecek. Zeus bu sözleri duyunca irkildi. Çünkü kendi babasını devirerek başa geçtiğini hatırladı. Aynı kader şimdi onu mu bekliyordu? Panikledi ve akla hayale gelmeyecek bir şey yaptı. Metis'i yuttu. Evet, koca bir tanrıçayı midesine indirdi. Aradan günler geçti. Her şey normal görünüyordu. Ama içeride Zeus'un kafasının derinliklerinde olağanüstü bir şey oluyordu. Önce hafif bir sızı, sonra uğultu ve sonunda dayanılmaz bir acı. Sanki beyninin içinde koca bir ordu yürüyordu. Zeus inledikçe Olimpos Dağı çınladı. Tanrılar etrafında toplandı. Kralımız yok olacak diye fısıldaştılar. Sonunda çareyi demirci tanrı Hephaistos'u çağırmakta buldular. Hephaistos geldi. Elinde balta, gözlerinde kararlılık. Zeus'a baktı ve dedi ki, "Bu iş cesaret ister." Zeus dişlerini sıktı. Alnından terler süzüldü. "Ne yapacaksan yap, yeter ki bu ağrı dinsin" diye haykırdı. Hephaistos baltayı kaldırdı. Olimpos nefesini tuttu ve tek bir hamleyle Zeus'un kafasına indirdi. Çat! Dağlarda yankılanan bir ses, gökleri delen bir ışık ve o an mucize gerçekleşti. Zeus'un kafasından bir figür yükseldi. Zırhlar içinde, elinde mızrak, yanında kalkan, ne ağlayan bir bebek ne de çaresiz bir figür, doğrudan savaşçı gibi görkemli bir tanrıça sahneye çıktı. Athena, o an Olimpos'ta derin bir sessizlik oldu. Tanrılar hayranlıkla izledi. Athena yalnızca savaşçı değildi. O, aklın, adaletin, sanatın, şehrin tanrıçasıydı. Baykuş onun simgesiydi. Atina şehri onun adıyla onurlandırıldı. Partenon tapınağı onun adına yükseldi. Peki bu hikaye bize bugün ne anlatıyor? Zeus'un korkusu, erkek egemen düzenin kadın zekasından çekinmesinin sembolü olabilir. Athena'nın bir erkek tanrının içinden doğması, kadın gücünün en kapalı düzenlerden bile yükselebileceğini anlatır.
Bu masal aslında zekanın ve adaletin kaba kuvvetten üstün olduğunu söyler. Bugün Athena'yı nerede görüyoruz? Belki siyasette bir liderde, belki laboratuvarda çığır açan bir bilim insanında, belki de sanatta dünyayı değiştiren bir kadında. Athena sadece geçmişin değil, bugünün de ilham kaynağı. Peki sizce günümüzün Athena'sı kim? Yorumlarda buluşalım.